Evet, herkes çok mutlu, çok güzel, çok tatlı bir yolculuk olacak. Burada gördüğümüz üzere Merve her zamanki gibi bütün yolculuklarda uyuduğu gibi uyumaya devam ediyor. Ablamın ayağı alttan pörtlemiş. <laughs> Çok komik. Çok tatlı bir yolculuktu. Ve sonunda böyle çok güzel bir yere vardık.
İlk defa kardeş kardeşe tatil yapıyoruz. <laughs> Evet, otelimize geldik. Kardeş tatili başlasın. Herkes telefona döndü. Böyle arkadaşlar. Odamız çok tatlı. Minnoş bir oda. Arkadaşlar Lüleburgaz'da <laughs> durduk bir yere. Tuvalete gitmek istedim. Bir gittim bir baktım böyle futbol sahasının girişlerindeki böyle şeyler var ya, turnikeler. <laughs> Öyle bir sistem kurmuşlar ve kapıda şey yazıyor. beş adet bir T L para atın. Böyle bir sistem kurmuşlar ve iki bin yirmi beş yılındayız. Oradaki tuvalete girdim o şekilde. Gittim, paramı bozdurdum, beş tane bir T L aldım ve tuvalete girdim. Ay çok güzel görünüyor be sahil.
Abi yine ada çok güzeldi ya. Bu yeşillik, deniz, Allah'ım.
Şimdi kendime bir piliç bonfile sezar salatası alacağım. Ay ablam yemeği ne kadar güzel.
Çok güzel, çok tatlı bir yerdi.
Benim de bıldırcın yumurtalı sezar salatam.
İyi ki gelmişiz yani.
Merve peynir söyledi. Mutlu musun Merve?
Peynir koymuşlar üstüne değil mi?
Ve tabii her zamanki gibi aynı zamanda bir yandan da işimi devam ettirmem gerekiyor. Ne kadar tatile gelsem de günlük yapmam gereken işler var.
Ablamlar sahile gelelim dediler ve sahilde çalışmaya devam ediyorum her zamanki gibi.
Siz e, telefona bakarken ben çalışıyorum. <laughs> Ya işte ben çok farklıyım. Ben çalışıyorum.
Zımparalı.
Siz telefona bakın, tatil yapın, hiçbir şey yapmayın.
Kendimi nasıl çevireceğim?
Ablam burada e, pozlara giriyor, şov yapıyor.
Gözlerimiz kaydı iyice. Bir saat uykuyla iki defa denize girdik.
Burada milleti zorbalıyorum. <laughs> Ben çalışıyorum, siz yatıyorsunuz, lanet olasılar falan filan diyorum.
Merve hayatı sorguluyor.
Kardeşlerle birlikte güzel bir yemek yemek için bir restoranta gittik. Restoran çok güzeldi. Ortam özellikle, mekan çok böyle huzurluydu. Zaten denizin yanındayız. Ve yemeği ben çok büyük bir istek ve arzuyla söylemiştim. Kalamar falan filan, midye tavalar. Çok güzel böyle mis gibi kokular. İşte balık falan. Abi o kadar beğenmedim ki yemekleri. Hani çok büyük bir beklentiyle böyle çok aç bir şekilde onları yedim ve beğenmedim. Olsun, her zaman hayatta istediğimiz şeyleri alamıyoruz. Burada kardeşlerle birlikte yemek yerken bir yandan mekanın sahibi geldi ve dedi ki, arkadaşlar dedi, sizi gördüm ve çok etkilendim. Ben dedi kardeşlerimle kavga ettim ve bir daha hiç görüşmedim. Sizleri görünce dedi çok duygulandım sizin bu durumunuzu. Ve dedi hani bir yandan da çok sevindim dedi. Siz size olun dedi, hani bu kardeşliği hiç kaybetmeyin. Çünkü dedi dünyadaki en değerli şeylerden birisi.
Ha.
<laughs> Perişan gözüküyorsun.
Ha.
Çok tatlısın.
Biz de hani bu adamın düşüncelerini duyduktan sonra bu duygulandık. Nazar değmesin, bizim kardeşler arasındaki samimiyetimiz ve sevgimiz her zaman birbirini sevme, kollama, destek olma şeklinde devam etti. Ne kadar böyle zor süreçler yaşasak da, zorluklar görsek de her zaman birbirimizin yanında olduk, birbirimize destek olduk. Umarım hayatımızın sonuna kadar da bu sürer.
Yani şöyle mi?
Yani işte böyle azıcık canlan ya.
Değil mi?
<laughs> Güldür bizi. Senin modun bu. Oğlum. Ay bir de onların böyle şeyliydi ya mikrofon. <laughs> Ay böyle atma var.
Yap yap.
Şey yapıyor. Şarkıyı toparlayıp atıyor.
Fırlat.
Tuttum. <laughs> Ay çok cadı kadın.
Uyandık, kahvaltıya gidiyoruz. Süslü sabah kuşu Zeynep ablam. Bakın süslü Ahmet. Hemen hazırlandık biz. <laughs> Elif ablam yatıyor.
kırk yılın başında böyle bir tatil yapıyoruz ve bu tatili olabildiğince her anını güzel bir şekilde değerlendirebilmek için Zeynep ablamla sabahın köründe kalkmaya karar verdik. Burada rahatsız olduğumuz tek bir şey vardı. Kahvaltı sırasında arılar bizi sürekli taciz ediyordu. Ama her şeye rağmen çok keyifliydi kahvaltılar.
<laughs> Böyle kafan ters dönmüş gibi gözüküyorsun.
Şey, Exorcist.
Korku filmleri, Exorcist.
The Exorcist.
Ama ben bu aralar şunu dinlemeye çok
Of be, beach'in keyfini çıkartıyorlar. Yes be.
Aya benzer yüreğim.
Şimdi Merve'nin videosunu çekeceğiz, uzun videosunu.
Doğal olarak takipteyim.
Onun için çok heyecanlıyız. Konuklarımız Elif abla, Zeynep'i de gösterelim.
Konuk.
Bu prenses de Zeynep Nurçarlıoğlu. Bu da Merve Nurçarlıoğlu. Çekeceğim Merve'yi. Merve de kıyafetlerini giyecek.
Ay Ahmet çok havalı görünüyorsun ya.
Evet.
Oğlum, cool man.
Abime harbiden perma yaptıralım ya.
Çok yakıştı bu saçlar sana.
Ben şortunu da çok beğendim.
Evet.
Evet ya, çok seviyorum.
Ve şortunu arkadaşlar Bershka'dan iki yüz elli liraya aldım indirimle.
Hayır, yalan söylüyor. altı yüz lira değil mi?
Yemin ederim. Hayır, indirimdeydi, iki yüz elli liraya aldım.
Hayır hayır. iki yüz lira demem abi. iki yüz lira çok ucuz.
Ama gerçek ama gerçek fiyatı bin lira.
Ha evet, bak gördün mü?
Asla ucuz bir şey giymez.
Asla.
Asla, gerçekten asla bir şey giymez.
<laughs> Şaka yapıyorum.
İki tane ablan var ve ablanın kıyafetleri artık ona olmuyor. Peki bu senaryoda kazanan kim? Tabii ki de sen. İşte bugün arkadaşlar ablamın bir valiz dolusu eski kıyafetini deneyeceğiz. Çünkü artık hepsi benim. Ve işte ne?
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 Videomuza geç, konuklarımızı tanıyalım.
Şey, ve işte konuklarımız.
Biraz da kendimi çekeyim ya.
Çekimlerimiz bitti. Sonrasında çok acıktık, bir yemek yiyelim dedik ve çok güzel bu manzara karşısında herkes telefonlarına bakarken yine unuttum her zamanki gibi yediğim şeyleri çekmeyi açlıktan. <laughs> Neyse.
Çok aç olduğum için çekemedim yediğim şeyleri ama yine de <laughs> bitmiş hallerini paylaşayım bari dedim.
Pizza çok güzeldi. Gösteremedim. Bir de o kadar az ki porsiyonlar. <laughs> Asla doymuyorum.
Sonra denize girmeye karar verdik ve gerçekten çok güzeldi. Hayatımda gördüğüm, girdiğim en güzel denizlerden birisiydi. Su çok sıcaktı, ortam, sahil çok güzeldi. Gerçekten ama gerçekten hani hiç beklemiyordum böyle olmasını.
Bu arada videomuzu da çektik. <laughs> Evet, Merve'nin fotoğrafını çekmek zorunda olduğum için bir saattir hiçbir şey yapamıyorum.
Maria, Mercedes.
Maria, Mercedes, Maria, Mercedes, Maria, Mercedes, Maria, Mercedes.
Maria, Mercedes, mal mıyız biz?
Elif ablamın en çok sevdiği şarkı.
Ama kendisi yok.
Maria. <laughs> Ay.
Ay! Maria Mercedes. Of sıcacık su.
Abi şey hatırlıyor musun?
Ne?
Bungalovda işeyip sonra tekrar gelip <laughs> suya atlıyorduk.
<laughs>
Çok çişimiz geliyordu.
Yüzüyorduk.
Çıkıyorduk, işiyorduk, sonra koşarak gelip tekrar suya atlıyorduk.
İçe gidiyoruz. Su sıcaktı çünkü.
Çok dışarısı çok soğuktu çünkü. Götünden ayak çıkıyormuş gibi gözüküyor.
Götünden de boynunda.
Yeah.
Yeah.
Yerinde dur. O seni buraya.
Video mu? Ha.
Suyun içine sok biraz vücudunu. Sen de çok bodur gözüküyorsun <laughs> şimdi. Üç tane bodur.
Bodurgiller.
Akşam dışarı çıkalım dedik. İğneada'da bakalım ne yiyeceğiz, ne bulabileceğiz, neler var diyerekten ve lahmacun yemeye karar verdik. Lahmacunumuzu bir güzel yedik. Sonra dedik ki ya bir biraz daha gezelim bakalım ne varmış buralarda. Bir kafeye oturduk ve orada çok güzel iki adet tatlı söyledik. Gerçekten tatlılar çok güzel.
Merve gömleğimi giydi.
Ama şey, buraya ait bir şey yapıyor, hikaye atacağım.
Üşüyorum. Böyle bir tatlımız var. Böyle bir tatlı seçtiler. Çok güzel.
İsmi Narpoloz muydu? Napol Aypolos.
Aypolos. Aypolos. Lady, hear me tonight. 'Cause my feeling is you're so right. As we dance by the moonlight, can't you see you're my delight? Nice.
Sevdin mi abla tatlıyı?
Bayıldım.
Sen Merve?
Sevdim.
Ben de bayıldım. Çok güzel bir tatlıymış.
Abi, abi yosunlar bana takıl.
Tamam ya.
Bebeğim o kadar göremiyoruz biz de.
Merve koş koş. Gece gece bu deli bana sahilde fotoğraf çektirdi. Şimdi kaça kaça gidiyor buz gibi havada. Buz gibi havada.
Abi, abi fotoğrafımı çekeceksin yani sahilde. Hani fotoğrafımı çekeceksin.
Benim var ya. Bana çok dua etmesi lazım. Çok çok.
Tatilimizin son günü ablamla birlikte kararlaştırdık. Dedik ki biz sabah erkenden çıkalım, sahile gidelim. Denizin keyfini bir çıkartalım bakalım.
Bu güzel ışıltılı dünyayı kaçıralım mı?
Sabah nasılmış deniz? Arkadaşlar aman Allah'ım, o kadar güzeldi ki yani hayatımızda verdiğimiz en iyi kararlardan birisi olabilir. Çünkü deniz hem dünden daha çok sıcaktı, tertemizdi. Sabah böyle o havanın açıklığı, güneş, hava o kadar güzeldi ki gerçekten hani hayatımda verdiğim en iyi kararlardan birisiydi.
Hadi yüzelim. Çuk çuk çuk. Evet, son gün kahvaltısı.
Gerçek hayatta yapmadığımız bir şeyi rüyamızda nasıl yaparız ya? Yapamayacağımız ya da.
Evet, şimdi ablamın dövmesi yapılacak. Zeynep ablam çok heyecanlı. Elif ablam. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Kardeş dövmemiz ilk.
Ben aslında dövmeye karşıydım ve vücuduma herhangi bir dövme yaptırmak istemiyordum hiçbir zaman. Ama bir gün Merve dedi ki abi video çekeceğiz dedi. Hani ben dövme yaptırmaya gideceğim. Sen de gelir misin benden, içerik çıksın. Ben dedim ki yok mu ya Merve dedim, ben istemiyorum dövme yaptırmak. Sonrasında işte o günden sonra benim aklıma bir fikir geldi. Lan dedim hani ablamlar gelecek, hep birlikte mi acaba dövme yaptırsak? <laughs> Böyle bir kardeşlik dövmesi yapalım diye bir düşünce oluştu zihnimde. Sonra da Merve'nin de çok hoşuna gitti bu fikir ve buradayız.
Acıyor mu?
Şu an hiç olmuyor.
İyi o zaman. Çok şükür. <laughs> Bakayım.
Ay gerçekten çok tatlı
Geçmişler olsun bebeğim.
İyi abla, çok güzel.
oldu. Evet. Tebrik edin beni.
Ay. Alkış. Alkış. Şimdi sıra Zeynep ablamda.
Konuşurken tanıları.
Abla heyecanlı mısın?
Evet çok. Oh my god. Ah.
<laughs> Ay.
Beni çok kork korktum ya.
Biz seni korkuttuk.
Korktuğum kadar değilim.
Sen zoruna hazırladık seni aslında.
Aynen. Evet. Seni, seni zora
Evet.
Psikolojik bir baskı.
hazırladım.
Canımı alacakmış gibi davrandınız yani.
Ay bu muymuş ya?
Evet, dayanamayacak bir acı değil. Kesinlikle. Acı değil ama acıyor.
Epilasyon mu daha acıtıcı yoksa bu mu?
Aa, ikisi de çok acı bir... Ah! Bu da bu çok yani <laughs> ikisi de acı verici. <laughs> Ne gülüyorsunuz ya? Zevk alıyorlar.
Mehmet Şarloğlu, ne hissediyorsun?
Çok huzurluyum, mutluyum. <laughs> Heyecanlıyım bir yandan da.
Ele bak.
İlk dövmem çünkü. Ama anlamı çok güzel olduğu için bunu...
Rehberlik eden, yol gösteren.
Evet.
Kardeş dövmesi yaptırmaya gidiyoruz.
Ben siyahi gibi gözüküyorum.
Hayatımdaki en büyük şükür her zaman kardeşlerimdi. Bu yüzden hepimizi ayrı ayrı yansıtan sembollerle dövme yaptırmaya karar verdik. Zeynep ablam en büyüğümüz olduğu için biraz da ebeveynimiz gibi. O yüzden o güneş. Yani bizi büyüten güç. Bazen yumuşacık, bazen sert. Elif ablam hep uzakta olsa da beni en iyi sakinleştiren kişi. Yani bir ay gibi ışığı geceyi korkutucu olmaktan çıkarıyor. Sessiz ama her zaman orada. Abimse her zaman benim yol gösterenimdi. Bazen tek bir yıldız bile karanlıkta sana yol buldurur. Sessizce izler, gerektiğinde parlar. Benim içinse kalbi seçtik. Herkesi bir arada tutan o görünmez bağ. Bence kalp bu dövmeleri bir şekilden çıkarıp bir hikayeye dönüştürüyor. Bu küçük ama güçlü bağ bizi hep bir arada tutsun.
Dövme de gösteriyor.
Nasıl heyecanlandı bak.
Ay, çok heyecanlandım. <laughs> Hayır.
What the fuck?
Bu kadar.
Evet. Ama nasıl ciddileştim Merve? Bir anda odaklanınca insan.
Evet.
Boyutu da gayet tatlı.
Aa, çok tatlı oldu.
Yatış.
Dur şu parmağını çek iyice gözükmüyor.
Çekemiyorum ki.
Abi biraz yukarı tutsana.
Aa, dur ne yapıyorsun? Ben çekeyim mi? Sen çeksen güzel olabilir ya.
Ben yardım edeyim.
Ablam zorla bana o hareketi yaptırdı.
Ya ben tutarım ya. Bırak. Tamam.
Dur ya. Gözükmüyor diye.
Tamam oldu işte. <laughs> Sırayla mı gidiyoruz abi?
Sırayla geçti.
Sırayla al. Al al, mutlu musun Güneş?
El hareketi çekmeden yapamıyorum.
Ablam şey gang, gang sign.
Ne şöyle ne neydi lan gangsta?
Gang sign. <laughs> Böyle. Ablamlarla matcha latte içmeye geldik.
Hemen deneyelim.
Strawberry. Bilmem.
Maçalandık. I like it.
Tam benim damak tadıma göre.
Ben çok
Evet.
Çünkü sütlü.
çok sevdim.
Çok beğendim. Biraz prenses içeceği diyorlar ama.
Prenses mi diyorlar?
Evet, erkekler özellikle çok böyle şey videolar var. Utanıyorum içmeden.
Sen içme. Ben de pamuk prensesim ama.
<laughs> Ben? Ben pamuk prensesim.
Hayır. Sen çok sert bir erkeksin Ahmet.
Hmm. Elif ablam dedi ki falcıya gidelim, falcıya götürün beni dedi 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 ve falcıya geldik. Arkadaşlar bakın. Zeynep ablamla bekliyoruz. Sıra dışı fantastik bir yer. Böyle tabloları var. Ama buradaki en çok dikkatimi çeken şey şuradaki tablo oldu. Şu. <laughs> Çok güzel. Şimdi de Bodrum'a geldik arkadaşlar. Şu an Bodrum'da çok büyük görevlerimiz var.
İşin en zor kısmı burası.
Arkadaşlar bilin bakalım nereye gidiyor bu çocuk? Tabii ki de denize. <laughs> Babamların evine geldik ve bakın şu güzelliğe. Şimdi bir evi toparladık, eşyaları temizledik, elimizden geleni yaptık. Şimdi denizin sefasını çıkarmaya gidiyoruz. Zeynep ablam tabii ki de tatilci. Çantayı da bana verdi. Bir tane havlu koydum diye içine.
Evet. Tüm iş o havludaydı.
<laughs> Hadi gidelim. Bir tane kedi, kedi var burada, kedi. Gelmezsen gelme. Böyle yatmışlar. Markete geldik. Yolumuzu kapatmışlar. Göremedim baba. Böyle buraya yatmış ya. Böyle geçeceğim bak şimdi böyle. Böyle geçtim. Böyle bir dondurma almışlar. Çok merak ediyorum. Bakalım tadı nasıl.
Yani ben biraz sizle oturmak istiyorum.
Bu ne böyle?
Vakit geçirmek istiyorum.
Arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ben dedim ki hem onlarla hem de sizle ayrı vakit geçirmek istiyorum.
Hmm. Çok güzel. Oh yeah.
Çok iyi.
Doğayı kirletmeyin. Vatan haini.
Beğendin mi Merve?
Evet.
Hmm, ben çok sevdim.
Sen?
Bayıldım.
Değil mi? Tam şey dondurması.
McDonald's.
McDonald's dondurması.
Geli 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 geli. Geli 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 geli.
Su ılıcık, ılıcık babamın deyimiyle. Denizden dönüyoruz.
Ama diyor insanlar sizi işte diyeceksiniz ki insanlar beni niye dinlesin?
Bakın bakın şu evlere.
Ondan sonra.
Çok güzel abi ya. Bodrum. Çok <laughs> çok güzel.
Hi.
Hay, şapkam çok komik görünüyor şu anda. <laughs> Merve de. Ne kadar güzel. Çok güzel. Onların evinin önünde üç tane kedim var. Bir tane burada kedim. Uysal kedi. Bir tane burada kedi. Şeker kedi. Şeker kedi. Burası da böyle çok güzel bir ağaç. Burada da babamın, her babanın sahip olduğu proje. Ablam ne yapmış? Yılda bir kez yaptığımız ablamla noodle.
Nada.
Noodle keyfi.
Orada iki tane var. Eminim arabada da var.
Hmm.
Arabada da var.
Efsane. Mukbang videosu.
Zaten erkek o yüzden çalışıyor.
Erkekler beceremiyor.
Kadın da düzenliyor, temizliyor.
Sanki silah sıkıyorum, savaşıyormuşum.
Allah, Allah. Bana gel. Ablam eşek arısı girdi eve, onu <laughs> suyla püskürtmeye çalışıyor.
Suyla.
Eşek arısı. Oy o abla.
Oğlum gitsene.
Eşek arısına banyo yaptırdın. Abla öldü ama o var ya. Oo abla dur dur.
Hayır öldürmeyeceğim.
Öldürmeyin ama.
Şöyle göndereceğim ya.
Bak iki ayrı parça bak arı. O kadar büyük ki.
Ya çıkacak yer arıyor zaten.
Başarıyla ev eşek arısından arındırıldı. İman gücüyle. Burada
Müsait bir zamanda güneşin altına taşırım.
böyle bir kedimiz var. Köfte gibi yatıyor. Mustafa'yla bir yanda da şeker kedim var. Böyle burada yatmış. Şeker kedim de süpürgenin üstüne yatmış. <laughs> Her gün her gün. Şeker kedim ne yapmış arkadaşlar?
Şunun tatlılığı.
Terlik olmuş. Terlik. Terlik.
Terlik olmuş kızım.
Terlik kedi.
Dünyanın en güzel pufuduk terliği o.
Ne bunun adı? Osman kedi.
Bunun adı limon olsun ya.
Limon.
Çok limon bu.
Tamam limon. Limonla şeker evi köpkeden koruyorlar. Şekerin vücut dilinden anlaşılıyor zaten. Kuyruğu özellikle. Limon kedim de kendini sevdirme peşinde. Bu da evini koruyor, kıyamam. Arkadaşlar bu Bodrum Havalimanı neden bozulmuş kedi maması gibi kokuyor?
Amacın ne baba?
Kanka. Çarşaf.
Gecenin ikisinde Tuna bize pizza hazırlamaya karar verdi.
Pizza. İtalyan pizza bu arada.
Söz verdiği için şu an sözünü tutmak için.
Merve Ahmet dedi ki yapmayalım bu saatte bize. Böyle Merve yaptı ama söz vermiş.
Evet, Merve böyle yerde.
Merve bunun yarısını yemezse tepesine geçeceğim.
Ve sabah hastaneye gideceğiz.
Uyumak yok daha. Geç geldiniz ama.
Müslüman kedim Neşe.
Çok portre gibi değil mi?
Ne gibi?
Manken gibi yani.
Manken gibi, evet. Neşe kedi.
Saat gece üç. Tuna söz verdiği için, <laughs> sırf bize söz verdiği için gecenin üçünde pizza yaptı.
Yaptım.
Bakın.
Yaptım.
İncecik bir pizza. Arkadaşlar böyle çok tatlı bir brunch mekanına geldik Merve ile. Az önce dedim ki lan ne güzel mekana geldik, böyle kahvaltı yaptık <laughs> falan filan. Her şeyi yedik, içtik, bitirdik.
Keşke çekseydim.
Lan ben niye çekmedim bunları? Keşke çekseydim dedim ve şu an çekebiliyorum ancak maalesef. Olsun.
Hastaneye gittik biz, biliyor musun? Hastane.
Ama onu da o kadar da bilmesin ya. Her şeyi de bilmeyin.
Hayır, bilsin her şeyi ya. Hastaneye gittik biz.
Ne bilecek, ben tuvalete de girdim ben o zaman.
Evet.
Tuvaleti de paylaş.
Evet, evet, evet. Bak arkadaşlar, ben ilk defa kan baktırdım. Elime işedim ya. Ne kadar zor bir şey kadınlar için bunu yapmak.
Doğru. Evet, ele işemek çok zor bir şey.
Evet, erkekler için çok kolay tabii. Açıyor, pişt, işiyor. Kadınlar üç saat acaba bu benim sidiğim nereye gidecek <laughs> diye düşündüm. Sonra elime işedim.
Kadın olmak çok zor arkadaşlar.